Bu derste matematikte geometri konularına gireceğiz. Gayet önemli. <clears throat> Ayrıca da bizim için başlangıç olacak. Şimdi geometri konularında bir kere bizim geometride şekillerimiz var. İşte buradaki gördüğünüz gibi dikdörtgen, kare, üçgen şeklinde. Tabii şekiller haricinde hacim, nokta, bu kavramların hepsini göreceğiz zamanla. Yalnız bazı bilmemiz gereken temel şeyler var. Şimdi <clears throat> aslında şöyle ilerliyor. Geometride her şey bir noktadan ibaret. Bu noktalar birleşerek, böyle birçok nokta birleşerek doğru ya da doğru parçalarını ya da ışını oluşturuyordu. Ardından bunlar bu doğru parçaları da birleşerek şekili oluşturuyor. Şekiller de birleşerek cisimleri oluşturuyorlar. Yani bu şekilde gidiyor. Doğal olarak bu az önce anlattığım gibi doğru parçalarının birleştiği yere, yani şuraya, şurada bakın, şurası bir doğru parçası, bu da bir doğru, dört tane doğru parçası burada birleşmiş. Bu birleştikleri yere, kesiştikleri yere biz köşe diyoruz. Ve bu köşeleri de bu şekli adlandırırken kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Bunlara isim veriyoruz, harf veriyoruz ve genelde de büyük harfle veriyoruz. Mesela burası A köşesi olsun, şurası B köşesi, burası C, şurası da D köşesi olsun. Bunu söylerken A, B, C, D 4 tane kenarı olduğu için dörtgeni ya da dikdörtgen ya da kare, artık onların daha detaylarını, özelliklerini gördükten sonra bunları da söyleyebilirsiniz. A, B, C, D şu şekilde A, B, C, D dikdörtgeni diye adlandırmış oluyoruz. Bunu adlandırırken neye bakıyormuşuz? Köşelere. Köşelere harf veriyoruz. Peki bunun bir tek köşeleri mi var? Hayır. Bunun bir tek köşeleri yok. Bunun bir de neyi var? Kenarları var. Şu alanımız, şu an benim çizdiğim gözükmüyor sanırım. Şöyle deneyeyim. Gene gözükmüyor. Buradan farklı bir renk seçebiliyor muyum? Yani evet. Şu iki köşe arasında kalan yer, yani şurası, buna da kenar diyoruz.
Peki bu kenarları nasıl göstereceğiz? Bunu da kenarları hangi köşeler arasındaysa, mesela çizdiğim yer A köşesi ile D köşesi arasında, buraya AD kenarı diyoruz ve şu kapalı parantez dediğimiz parantezin içine yazarak gösteriyoruz. Yani bunu gösterdiğimizde şurayı belli edecek AD kenarı. Ya da işte şöyle DC kenarı diyelim mesela. Nereyi belli edecek? Şurasını bize göstermiş olur. C de burada bir köşe neticede, B de bir köşe. Yalnız dikdörtgen ve kareleri söylerken az önce gösterdiğim gibi A, B, C, D dikdörtgeni ya da karesi ya da dörtgeni derken bir ifade kullanmıyoruz ama üçgende öyle değil. Üçgende gördüğünüz gibi 3 tane köşesi var. Bunları adlandıralım. Mesela A köşesi diyelim, B köşesi diyelim, C köşesi diyelim. Bunu adlandırırken ne diyoruz? A, B, C üçgeni diyeceğiz ama üçgende şöyle bir durum var. Yukarıda bir üçgen çizip söylüyoruz. Yani isimlendirirken böyle söylüyoruz matematiksel olarak. Bunlar önemli. Çünkü sorularda bize ek bilgiler veriyorlar ve böyle veriliyor. Biz oradan onları anlayıp soruyu ona göre çözeceğiz. Eğer köşelerimiz, pardon kenarlarımız bunun gibi çizgiler arasındaysa, bakın burası çok önemli. Bunun gibi değil de bunun gibi ise AC kenarı burada şurayı gösteriyor. Şurası, şu A'dan başlayıp C'ye kadar olan yer. Orayı gösteriyor. Eğer bunun gibi ise, şuradaki çizgiler içinde ise bu şu demek. AC kenarının uzunluğu demek. Yani uzunlukta bir birim olacak. Atıyorum 7 santim mesela. Bize tabii böyle demeyecek. Bize şöyle demiş olacak. AC kenarının uzunluğu eşittir 7 santim diyecek. Biz buradan ne anlayacağız? AC kenarı şu A ile C arası 7 santim olduğunu anlayacağız. Şöyle demez. Böyle kapalı parantezler içinde eşittir 7 santimetre demez. Bu yanlış bir kullanım olur. Şimdi bakalım biraz daha üçgenlerin özelliklerine. Bakın <clears throat> şurada gördüğünüz gibi ABC ve üstüne bir üçgen konulmuş. Gerçekten ABC üçgeni mi bu? Bakıyorum, evet, A, B, C üçgeni köşelerine isimlendirilmiş ve kenarlarına bakıyoruz. Kenar olarak Şurada bir AB kenarı, ardından burada bir AC kenarı ve BC kenarı diyor. Bak kenar olarak yani isim olarak ifade ettiğinde kapalı parantezlerin arasında. Ama uzunluk olarak ifade etseydi şöyle çizgi mutlak değerde diyeceğiz. Onu da tabii bilmiyorsunuz büyük ihtimal, ortaokulda göreceksiniz. O çizgilerin arasında demiş olur. Tabii bunu deyince mecburen burada da kaç santimetre olduğunu ya da metre hangi uzunluk ölçü biriminde olduğunu söylemesi gerekiyor. Şimdi kareye bakalım. Kareye baktığımda da gördüğünüz gibi bak K, P, T, Y karesi demiş ama üstünde herhangi bir şekil yok. Bu kareyi karenin adı gibi düşünün. Nasıl ki hepimizin adı var. Bu şeklinde adı K, P, T, Y. Öyle adlandırılmış. Tabi istersek biz farklı şekillere farklı isimler verebiliriz. Mesela şöyle S, E, N, A da diyebilirim. Ne olur? S, E, N, A dikdörtgeni ya da karesi olabilir. Kenarlarına bakalım. Kenarları bu arada burada 4 tane köşe var. Bakın K köşesi, P köşesi, D, T köşesi, Y köşesi. Bu köşeler nasıl oluşuyor? Tekrardan onu açıklayalım. Bu köşeler iki tane kenarın birleştiği noktaya biz köşe diyoruz. Şurası köşe. Aynı evimizin duvarlarında da iki duvarın birleştiği yer gibi. O uzun bir tarafın duvarını da kenar gibi düşünebilirsiniz. Şimdi kenarlarımıza baktığımızda KP kenarı neresi? Buradan başlayıp buraya gidiyor. PT kenarı bak P'den başlayıp T'ye gidiyor. Ya da T'den P'ye fark etmez. Şurası kenar. Burası köşe. TY gene T'den başlayıp Y'ye ya da Y'den T'ye. Gene YK bunlar da bizim kenarlarımız. Aynı şekilde dikdörtgen. Dikdörtgenin ismi MNRS dikdörtgeniymiş. Kenarlarımız MN kenarı, M köşesinden N'ye kadar giden yer. Sonra NR kenarı var. N köşesinden R köşesine gidiyor. RS kenarı var. R köşesinden S'ye gidiyor. Bak başlangıç ve bitişleri veriyor aslında burada. SM dediğinde ya S'den başlayacak ya M'den fark etmez. Ama S'den başlayacaksa M'de bitecek, M'den başlayacak S'de bitecek. Öyle düşünebilirsiniz. S'den başlıyor, <clears throat> M'de bitiyor. Yani oraya, o kısma biz kenar diyoruz. Şimdi bak burada bir örnekte yapalım. Bir tane üçgenimiz var.
Farklı bir renkte şöyle. Bu üçgenimizin yerlerini soruyor. Mesela şurası kenar yazmış zaten burayı. Burası köşe. Şuraya baktığımda burası kenar olacak okla gösterdiği yer. Gene şurası okla gösterdiği yer köşe. Buraya baktığımda kenar, buraya baktığımda köşe. Bu bir üçgendi, değil mi? Üçgen, baktığımda 3 tane köşesi, 3 tane kenarı var. Bu arada gen demek, gen eş anlamlısı kenar demek. Yani üçgen dediğinde aslında bize neden kastediyor? 3 tane kenarından o 3 kenarı olmasından bahsediyor. 3 kenarı varsa da doğal olarak 3 tane de köşesi olacaktır. Çünkü 3 kenarın birleştiği noktalarda 3 tane birleşim noktası var. Onlara da köşe diyoruz. O yüzden üçgen diyoruz. Ayrıca buradaki kare ve dikdörtgene de dörtgen diyoruz doğal olarak. Doğru mu? Çünkü 4 kenarı var. 4 tane de köşesi var. Ha şöyle durumlar da olabilir. Bakın baktığımda burada 6 tane kenarı var. O zaman buna ne deriz? 6 gen deriz. Şimdi kareye bakalım. Karenin şu taraftaki gösterdiği yer köşe, yanı kenar, diğer yanı köşe, diğer yanı kenar ve buradaki yanı da gene kenar. Gene şurada bir köşesi, burada bir köşesi ve şurada da bir kenarı var. Baktığımızda 4 kenarı var. Ama kare özel bir şekil olduğu için bize ona kare olarak adlandırdık. Şimdi özelliklerine bakınca anlayacaksınız tabii neden adlandırdım. Ama aslında bu dörtgenler sınıfında. Yani aslında kare bir dörtgen. Ama biz onu kare diye adlandıracağız. Dikdörtgen de aynı şekilde dörtgen. Çünkü 4 tane kenarı var. Ama onun da özel durumları olduğu için ona da dikdörtgen diyeceğiz. Gene baktığımda burası köşe, burası kenar, burası köşe, burası kenar ve şurası da köşe. Evet, isimlendirmemiz bu şekilde. Bakın burada geometrik şekil, geometrik şekil diyoruz bunlara ayrıca. Köşe hatları verilmiş. F, N, L. Kenar hatları F, N kenarı şurası, F, L kenarı burası ve N, L kenarı da burası.
Şeklin adlandırılışı size kalmış. Genelde yukarıdan başlanır, saat yönünde söylenir. Tamam mı? Üçgenlerde. Dikdörtgenlerde de sol yukarıdan başlanıp saat yönünde devam ederiz buna. Ama tabii siz böyle FNL yani FLN buradan yukarıdan başlayıp sola doğru saat yönünde gittiğimde FLN diyebilirsiniz ama onun haricinde farklı da adlandırabilirsiniz. FNL, LNF, LFN. <clears throat> Önemli olan sırayla gitmesi. Yani buradan başladınız diyelim. Şöyle göstereyim. Şuradan başladınız. Buradan ya L'ye gideceksiniz ya N'ye. Buradan tekrardan F'ye gidemiyoruz. N'ye? F'ye. Şimdi dikdörtgenlerde onu daha iyi göstereceğim. Şimdi buraya baktığımızda dikdörtgenimiz var. Köşeleri E, P, Ü, K. 4 tane köşemizin olduğunu fark ettik. Şimdi kenarlarına bakalım. E, P kenarı. Neresi? Şurası. Ardından P, Ü kenarı. Neresi? Burası. Sonra Ü, K kenarı. Nerede? Burada. En sonda da K, E kenarı burada. Burada hangisinin üstte, hangisinin aşağıda olduğu hiç önemli değil. Önemli olan yazım, yani doğru yeri göstermiş olması. Şimdi dörtgenimizi ya da dikdörtgenimizi yaparken buraya dikkat edelim. İsimlendirirken şuna dikkat ediyorsunuz. Nereden başladınız? Diyelim ki E'den başladınız. E'yi yazdık. Sonra E'den ya P'ye gideceksiniz ya K'ye, yani komşu köşesine gideceksiniz. Bunlara komşu diyoruz. Ta E'den Ü'ye gidemezsiniz. Yani burada E'den sonra Ü yazamayız. Çünkü bunlar komşu değil. Ardından diyelim ki P'ye gittik. P'den sonra da mecburen artık nereye gideceğiz? Ü'ye gideceğiz. Sonra da K'ye gideceğiz. Genel olarak bu şekilde adlandırılır. Ama istediğiniz gibi de adlandırır. İlk önce P'den başlayabilirsiniz mesela. Ü, sonra K, sonra E. Aynı şekilde ilk önce Ü'den başlayıp sonra K, sonra E, sonra P. Ama saat yönünde gitmeye devam edeceğiz. Yani bu şekilde her zaman bu şekilde gitmeye devam edeceğiz. Yani dikkat edeceğiz. Bu şekilde gitmeyeceğiz.
En sonunda K'den başlayıp E, P, Ü dikdörtgeni diye isimlendiriyoruz dikdörtgenimizi. Kareye bakalım. Karede de 4 tane köşemiz var. T köşesi, M köşesi, V köşesi ve Z köşesi. Kenar adlarına baktığımızda TM kenarı, sonra MZ kenarı, ardından ZV kenarı. Bakın fark ettiğiniz gibi bunları adlandırırken de saat yönünde devam ediyorum. Ve VT kenarı. Sonra karemizi isimlendirelim. T'den başladığımızda TM, Z, V karesi. Sonra M'den başlayalım. M, Z, V, T karesi. Z'den başlayalım. Z, V, T, M karesi. Ve en sonunda da V'den başlayıp V, T, M, Z karesi diye adlandırdık. Üçgene baktığımızda A, S ve Z köşelerimiz var. Kenarları AS kenarı, SZ kenarı ve ZA kenarı olmak üzere 3 tane kenarımız var. Adlandırmaya dikkat edelim. Adlandırmada SZA dedik, üstüne bir üçgen çizdik. Üçgenlerde bunu yapıyoruz. Dikdörtgenlerde, karelerde, üçgen haricinde başka şekillerde yapmıyorsunuz. Ama üçgende bunu yapıyoruz adlandırırken. Gene Z, A, S, S üçgenin üstüne koyduk. En sonunda da A, S, Z şöyle üstüne üçgeni koyarak böylece adlandırmış olduk. Şimdi gelelim bunların özelliklerine. Burası önemli. Kare ve dikdörtgenin kenar özelliklerine baktığımızda karenin dört kenarı olduğunu, bütün kenar uzunluklarının da birbirine eşit olduğunu. Karenin özelliğiydi bu. Zaten bunu görmüştük, biliyorduk. Yani dört kenarı var. Dörtte köşesi var tabii ki de. Ve tüm kenarlar birbirine eşit. Bunu matematik dilinde yazacaksak uzunlukları tabii birbirine eşit. Doğal olarak ben bunun içinde AB'yi koyup AB'nin uzunluğu eşittir. BC'nin uzunluğu eşittir. CD'nin uzunluğu eşittir. DA'nın uzunluğu şeklinde matematiksel olarak ifade ediyorum. Yani tüm kenarların uzunlukları hepsi birbirine eşit. Yani şurası 5 santimetre ise diğerleri de ne olacak? Mecburen 5 santimetre olacak. Çünkü kenarlarının uzunlukları birbirine eşit. Dikdörtgende de kare gibi 4 kenarımız var ve 4 köşemiz var. Dikdörtgenin ise özelliği karşılıklı kenarlarının birbirine eşit olması.
Bakın bir uzun kenar, iki tane uzun kenarı var. Bu karşılıklı birbirine eşit. Yani AB kenarı ile matematiksel olarak DC kenarı birbirine eşit. Aynı şekilde karşılıklı kısa kenarlar da birbirine eşit. Yani AD kenarı ile BC kenarı birbirine eşit. Ve ek bir özellik daha. Bunun haricinde bunlar ayrıca açı diyoruz şu iki tane doğrunun arasındaki yere. Onlardaki açılarımız da 90 derece oluyor. Karede de bu şekilde, dikdörtgende. Bu 90 derecelik açıyı ifade ediyor. Tamam. 90 derece. Derecede şöyle yukarıda derece işaretimiz var. Peki üçgene bakalım. Şimdi üçgenleri sınıflandırabiliyoruz. İki türlü sınıflandırıyoruz. Açıya biz daha yeni girmiştik. Bir kenar uzunluklarına göre, bir de açılarına göre. Biz şu an kenar uzunluklarına olarak bakacağız. 3 tane üçgen çeşidimiz var. Birincisi eşkenar üçgen. Burada kenar uzunluklarına göre dediği için kenar uzunluklarına göre bakıyoruz. Şimdi baktığımızda eş diyorsa eş kenar ne demek? Birbirine aynısı demek. Yani eğer bir üçgenin tüm kenarları birbirine, uzunlukları birbirine eşit ise buna eşkenar üçgen diyoruz. Ayrıca da tüm açıları da 60 derece oluyor. Bunlar önemli. Bunlar geometri dersinin temel dersleri. Bunları iyi ezberlerseniz ileride çok işinize yarar. Gördüğünüz gibi burada da matematiksel olarak göstereyim. AB kenarı eşittir BC kenarı, o da eşittir AC kenarı olmak üzere hepsi birbirine eşit. Ayrıca da açıları da 60 derece. Peki ikinci üçgenimiz ikizkenar üçgen. Adı üstünde zaten ikiz kenar. Yani iki kenarı birbirine eşit, diğeri ise ona eşit değil. Mesela burada DFE üçgeninde gördüğünüz gibi DE kenarıyla DF kenarı birbirine eşit. İkisi de 7 santimetre, diğeri 3 santimetre. Burada da bu kenarı gören açılar birbirine eşit. Yani buradaki açı ile buradaki açı birbirine eşit. Çünkü E köşesindeki açı 7'yi görüyor. F köşesindeki açı da diğer 7'yi görüyor. Ve birbirine eşit hale geliyorlar. Matematiksel olarak da yazalım. DE eşittir F, pardon, DF Kenarı birbirine eşit. Son olarak çeşit kenar üçgen. Bakın adı üstünde zaten çeşit. Yani hepsi birbirinden farklı olan üçgenlere de çeşit kenar üçgen diyoruz. Yani kenar uzunlukları birbirinden farklıysa çeşit kenar üçgen diyoruz ona da. Eğer iki kenar birbirine eşit ise o üçgene ikizkenar, üç kenarın hepsi de birbirine eşitse o üçgene eşkenar üçgen diyoruz. Farklıysa çeşit kenar diyoruz. Bunu da matematiksel olarak yazarız. Nasıl? KM kenarının uzunluğu eşit değildir MU kenarının uzunluğuna, o da eşit değildir UK kenarının uzunluğuna. Bakın bu da şu ifadede eşittirin üstüne bir çizgide eşit değildir anlamına geliyor matematikte. Şimdi bakalım uzunluklarına. ABC kenarına bakıyorum. Kenarları birbirinden farklı. Yani çeşit kenar üçgen. TUK üçgenine bakıyorum. Üçünün de kenar uzunlukları aynı. Eşkenar üçgen. PVS kenarına bakıyorum. İki tanesi aynı, diğeri farklı. O zaman ikizkenar üçgen diye adlandırıyorum. Gördüğünüz gibi aslında biraz zor gibi değil. Aslında basit, çok basit. Yaptıkça tabii daha çok alışacaksınız. Bu şekilde de dersimizi burada bitirelim. Diğer ders görüşürüz.